Yürü anne, gidiyoruz. Çekil yolumuzdan!
Halil! Halil dur! Halil lütfen! Sema gitme! Gitme Sema! Sema gitme! Ne var Semih?
İş tamam.
Ne işi?
Halil'in arabasına ayar yaptık.
Ne?
Bu arabadan sağ çıkması mümkün değil.
Ne? Ne? Sema? Sema? Ne? Ne yaptınız siz? Ne yaptınız ahmaklar?
Halil'in ölmesini istemiyor muydunuz? Emrinizi uyguladık.
Sema arabadaydı. Sema da o arabaya bindi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Buyurun bakalım.
Hiçbir şey istemiyorum ben vallahi. Yedik Halil'le.
Aa, Halil şuna bir şey söyle oğlum.
Efendim.
Halil. Oğlum.
Ne istiyorsun?
Konuşmamız lazım.
Mithat. Söyle.
Halil ben... Anneni çok sevdim Halil. Sema'yı çok sevdim inan.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Sarhoş musun?
Sadece bil istedim. Gerçekten inan bana. Ben anneni çok sevdim.
Kusura bakma da sana şimdi terapi yapacak halde değilim. Bir duşun altına sokuver kafanı.
Ben mutfağı toplayayım.
Siz için çayınızı ben toplarım.
Menekşe, hadi kızım bir şeyler ye.
İstemiyorum nine vallahi. Halil ne dedi yine? Yoksa bizi ilgilendiren bir haber mi verdi?
Yok yok.
E ne o zaman söylesene.
Annemi çok sevmiş. Onu söylüyor.
Nereden esmiş?
Bilmiyorum. Sarhoş muydu neydi? Veya yine bir şeyler planlıyor.
Menekşe! Menekşe!
Şebnem!
Hmm.
Canım benim. Ne tatlısın sen.
Gel buraya.
Bir şey yapmıyor ki, sen de abartma.
Gelinliğini kirletir diye.
Menekşe. Ben size geldim.
Hoş geldin.
Sevinmedin mi? Hı?
Sevindim tabii. Çok sevindim.
Hadi kızım git Lale ablan sana kek versin.
Hadi gel.
Annem hasta oldu biliyor musun?
Gel bakayım benim kucağıma.
Bırak. Kalsın Halil.
Babam ateş etti anneme. Televizyondakiler gibi. Öldürecekti annemi. Sevmiyorum artık onu. Annemi hasta etti. Hiç sevmiyorum babamı.
Üzülme güzelim. Annen iyileşecek. Üzülme sen.
Buyur abi.
Bana çok koyma anne.
Olur mu yavrum? Bir şey yediğin yok.
Yeter, çok oldu.
Şebnem. Şebnem. Ver kızım tabağını.
Hadi bakalım. Şu peçeteni bir düzeltelim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Al bakalım kaşığı. Heh.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Kimin ki bu?
Benim. Yusuf'tur.
Şş, aman abi belli etme.
Hı hı. Alo canım. İyiyim sen? Hepsi iyiler.
Selam söyle.
Selamları var. Hiç. Yemek yiyoruz. Onlar da burada. Yemek yiyoruz. Bir dakika. Sesini duyayım diyor.
Ne diyeceğim?
Konuş konuş.
Alo. Abicim. Ne olsun işte. İyiyiz. Halil de iyi. Yok, gelemiyoruz. Halil'in işleri yoğun. Balayını erteledik biraz. İlk fırsatta geleceğiz inşallah. Öpüyorum abicim. Dur, veriyorum Lale.
Alo. Neredesin sen?
Ha, evde misin?
Ağlıyor musun?
Yok.
Ağladın gördüm, niye?
Abisiyle konuştu ya. Abisi uzakta, onu özlemiş.
Ben de annemi özledim.
Hadi, hadi ye yemeğini yavrum sen. Hadi.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.